Cenab-ı Hak bize nimet olarak kendi dostlarını, bu ümmetin salihlerini lütfetmiş. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam, Allah bir kavme zulmetmek isterse, Allah bir kavmi kahretmek isterse, bir kavimden intikam almak isterse, o kavmin salihlerini içinden alır buyuruyor. O kavmin iyilerini içinden alır. Demek ki o kavimdeki iyiler o kavim için bir nimettir. Onların istiğfarı sebebiyle belki o kavimde bağışlanır. Onların zikirleri sebebiyle o kavim rızıklanır. Onların Allahu Teala'ya teveccühleri sebebiyle, istianeleri, istigaseleri sebebiyle o kavim bereketlenir. Yani içlerindeki salihler ile teberrük ederler. Şu halde bunlar da bir nimettir. Yokluğu bir felaket ise, yokluğu bir gadap ise varlığı nimettir. Cenab-ı Hak bu nimeti de bize lütfetmiş. Şimdi bu nimetlerin hamdini, bu nimetlerin şükrünü Cenab-ı Hak bizden istiyor. Şükrederseniz ziyadeleşecek buyuruyor. Nankörlük ederseniz sizi çetin bir azap beklemekte, elim bir azap beklemekte. Bu nimetin şükrü. Herkes kendi özünde düşünsün. Şükür, kişinin kavuştuğu nimetin kendi nev'indendir. Kendi özünde düşünüp, çam sakızı çoban armağanı misali, Rabbine nasıl şükretmesi gerektiğini bulup Allah'a şükretmeli. Önce nimetleri iyi düşünmeli. Allah'ın kendisine ikram ettiği, ihsan ettiği nimetleri iyi düşünmeli. Ki bunlar nimetlerden birkaçı. Bunlar ile sınırlanması mümkün değil Cenab-ı Hakk'ın verdikleri. Teneffüs ettiğimiz havadan tutun da gözün bakışına varıncaya kadar şükürcü olmalıyız. Nimetlere şükürcü, bu da nimetin kadrini bilmekle ve o nimeti yerli yerinde değerlendirmekle mümkün olur. Şükre buradan başlayacağız. Her zaman söylüyorum ben. Yani bir adam elhamdülillah benim gözüm var demekle göz nimetin şükrünü yerine getiremez. Elhamdülillah Allah bana çok büyük zenginlik vermiş. Hamdolsun, bu şükür değil. O zenginliğin şükrü zekat, sadaka, fıtır, infak, hayra kullanmak. Şükür böyle. Göz nimeti vermişse Cenab-ı Hak, gözünü harama bakmamakla Allah'a şükredeceksin. Zinadan sakınarak Allah'a şükredeceksin. Kur'an'a bakarak şükredeceksin. İlim okuyarak şükredeceksin. Nimetin şükrü böyle yerine gelir. Yani gözü yaratılış gayesi doğrultusunda kullanarak o nimetin şükrünü yerine getirebilirsin. Onun için üzerimizdeki nimetleri iyi tefekkür edelim, iyi düşünelim. Bu nimetler bize düşünelim diye verilmiş. Bu misaller bize düşünelim diye verilmiş. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Dağlara verilmeyen bu nimetler, taşlara verilmeyen bu nimetler, kalsın insanın dışında hiçbir mahluka tevdi edilmeyen bu nimetler. İnsan bunlardan bir ibret alsın, iyi düşünsün, layıkıyla hareket etsin diye insana verilmiş bu misaller. Umulur ki düşünür, umulur ki tefekkür eder, tezekkür eder. Umulur ki bu nimetler ile Rabbini zikreder.
Düşünelim arkadaşlar. Düşünelim. Düşünce bir kazı hareketi gibidir. Düşündükçe derinleşiriz. Ama bu düşünceyi de bir plan üzere yapmak zorundayız. Yoksa çok düşünür var. Netice mühim. Nasıl, neyi düşündüğü mühim. Düşünce de plan üzere olmalı. Düşünceye de bir yerden başlamalı, bir çekirdeği olmalı. Cenab-ı Hak ufku manevimizi genişletsin. Gerçekten tefekkür edebilmeyi, tezekkür edebilmeyi nasip eylesin.